Diego Maradona Pele'den iyi miyim bilmiyorum ama tereddüt etmeden şunu söyleyebilirim ki Di Stefano Pele'den daha iyiydi. Pele Avrupa'da oynasaydı çırpınırdı. Oysa ki Di Stefano tüm dünyada kendisini kanıtlamıştı diyecekti. Arjantin futbolunun son 25 yılında Maradona ve Messi konuşulsa da Di Stefano da en az onlar kadar kusursuza yakındı. Futbolun en komple oyuncusu olarak kabul edilen Di Stefano bu hafta tozlu raflarda yerini aldı. Futbola 17 yaşında River Plate kapısından girerek adım atan Alfredo Di Stefano, Arjantin ekibiyle 6 lig şampiyonluğu yaşadı. Ancak onu futbol tarihine altın harflerle yazdıracak kariyeri Real Madrid ile bütünleşecekti. Sarı Ok'un kariyerinde her şeyin bir zamanı vardı. Di Stefano Arjantin dönemini fazla uzatmadı. 1949 yılının konjektüründe FIFA'ya meydan okuyan ve bir başkaldırı ligi yaratan Kolombiya'nın yolunu tutacaktı. Güney Amerika futbolunun önemli isimlerinin forma giydiği bu ligde 3 şampiyonluk yaşarken çıktığı 294 maçta 267 gol atınca Avrupa kapıları da ona sonuna kadar açıldı. 1953 yılında gerçekleşen Real Madrid transferi tüm zamanların en tartışmalı transferi olarak hafızalara geçmişti. Di Stefano daha önceden Barcelona ile anlaşsa da İspanya'da General Franco destekli Madrid yönetimi araya girerek Millonarios'u ikna edecekti. İspanya'daki yabancı oyunculardaki transfer yasağı Di Stefano'nun önce 2 sezon Real Madrid, daha sonrası için de 2 sezon Barcelona forması giymesi şartıyla bozuldu. Ancak Katalan ekibi bu kararın ardından transferden çekildiğini açıkladı. Arjantinli Yıldız bunun üzerine 11 sezon boyunca Real Madrid'de forma giyecek ve birçok kupa kaldırarak Eflatun Beyazlıların efsanesi konumuna gelecekti. Real Madrid'in Avrupa'yı üst üste domine ettiği yıllarda takımını taşıyan bir lokomotifti Di Stefano. 1953 ve 1964 yılları arasında giydiği Real Madrid formasıyla 15 kupa şampiyonluğu yaşarken 5 kez de gol kralı oldu. Ancak en önemli başarısı Madrid'i 5 kez yeniden düzenlenen Avrupa Kupası şampiyonluğunda zirveye taşımasıydı. 5 farklı final maçında da gol attı Di Stefano. Büyük turnuvaların adamıydı o. 11 yılda Eflatun Beyazlılar adına toplamda 308 gol atmıştı. 58 Avrupa Kupası maçında yaptığı 49 gollük rekor ancak 2005 yılına gelindiğinde Raul Gonzalez tarafından kırılabilirken sonrasında ise bu rekoru geliştirecek olan kişi Cristiano Ronaldo'ydu. Milli takımlar kategorisinde hem Arjantin hem Kolombiya hem de İspanya adına oynadı. 1947 yılındaki Copa America'da da kaydettiği 6 golle Arjantin'i sırtlayan bir numaralı isim ta kendisiydi. Tüm bu başarıları tescilen 1957 ve 1959 yıllarında Avrupa'da yılın futbolcusu ödülünü kazandı. Kendi döneminde Francisco Gento, Ferenc Puskás ile oluşturduğu hücum hattı hala gelmiş geçmiş en özel üçlülerden birisi olarak gösteriliyor. Di Stefano zaman kavramını çöpe atmış derecede büyük bir kaliteye sahipti. Asıl mevkisi forvet olmasına karşın sıkça orta sahada, hatta savunmada dahi görev alarak takımlarının adeta kalbi konumuna gelmişti. Onun sahip olduğu oyun zekası şu ana kadar çok az oyuncuyla kıyaslanabildi. Miguel Munoz bunu şu sözlerle açıklayacaktı. Eğer Di Stefano sizin takımınızdaysa her pozisyonda iki oyuncunuz var demektir. Onun büyüklüğü de buradadır. Di Stefano'yu izleyenlerin ortak görüşü çok netti. Ondan daha iyisi yok. Birçok otoritenin kendisiyle karşılaştırdığı Brezilyalı efsane Pele, Maradona dahil diğer futbolcularda yaptığı tezat yorumların aksine Arjantinli golcü için dünyanın gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu Real Madridli Alfredo Di Stefano'dur. Maradona'nın elle attığı golün dışında kafa golü yok ve sağ ayağıyla topa iyi vuramıyor. Oysa ki Di Stefano komple bir oyuncu. Bu nedenle en büyük o sözlerini kullanacaktı. 40 yaşında Espanyol formasıyla futbola veda eden efsane isim Real Madrid'de teknik direktörlük de yaptı. Ancak kaybedilen 5 kupa finali ile saha içindeki yıldızını Madrid kulübesinde parlatamadı. Her şeye rağmen kendi ülkesinin topraklarında, yani Boca Juniors ve River Plate'te lig şampiyonlukları, Valencia ile de La Liga ve Kupa Galipleri Kupası'nı kazanmayı başardı. Takvim yaprakları 2000 yılını gösterdiğinde Real Madrid onursal başkanı artık Di Stefano idi. Maradona ve Pele'nin en iyisi olarak gösterdiği Di Stefano, efsane olduğu Real Madrid'i ise şöyle tanımlıyordu. Real Madrid, Alberto Castillo şarkısına benzer. Her zaman daha fazlasını isterdik. Daha, daha, daha da fazlasını. Sonsuz bir tutkunun kaynağı ve sorumluluğun artışıydı Real Madrid. Alfredo Di Stefano 7 Temmuz 2014 tarihinde, yani 88 yaş gününün sadece 3 gün sonrasında hep daha da fazlasını istediği Madrid'de kalp krizi geçirerek hayata gözlerini yumdu. Tozlu raflarda onun serüvenini dile getirmek şüphesiz çok zevkliydi. Gelecek hafta yine başka bir ikon isimle görüşmek üzere.